Düzce Milletvekili Ercan Öztürk'e aittir. Buyurun Sayın Öztürk. Süreniz beş dakika.
Evet, Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, iki bin yirmi dört yılı Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı bütçe görüşmeleri üzerine AK Parti grubumuz adına söz almış bulunuyorum. Bu vesileyle Yüce Meclisimizi, ekranları başından bizleri izleyen aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum. Bir de ekranları başından bizi izleyen çocuklara bir tavsiyede bulunmak istiyorum. Çocuklar, gençler sakın yalan söylemeyin. Ortaya çıkınca biraz önceki ablanız gibi cinnet geçirirsiniz maazallah. Aslında ben iki üç gündür bu konuşma için bir metin hazırlıyordum. Yaptığımız yardımlardan, Aile Bakanlığı'nın yaptığı hizmetlerden bahsetmek üzere. Bu akşam burada en son C H P grubunun konuşmalarından sonra vazgeçtim. Çünkü öyle yalan yanlış, öyle farkında olmadan sahada yirmi beş yıl benim de omuz omuza çalıştığım arkadaşların emeklerini hiçe sayarak öyle iftiralar oldu ki ben bunlara buradan cevap vermezsem kendimi suçlu hissederim, onlara da ihanet etmiş gibi hissederim. Gerçi Sayın Bakanımız cevap verecektir ama e, en başta bu sosyal yardımların AK Parti ilçe başkanlıklarından geldiğiyle alakalı e, bir beyanda bulundu C H P'li bir vekilimiz. Ben yirmi yıl sosyal yardım inceleme görevlisi olarak çalıştım. on binden fazla arkadaşımla beraber omuz omuza, biz kapı kapı, karda, kışta, yağmurda, biz arz odaklı yardıma geçeli çok oldu, artık talep beklemiyoruz. Bir tane daha haneye ulaşabilir miyiz, birisinin daha hayatına dokunabilir miyiz diye çalıştık. Dolayısıyla ben bu beyanı kendi adıma ve dediğim gibi on binden fazla Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı çalışan adına kesinlikle kabul etmiyorum. Kabul edilebilecek bir şey de değil. Yine e, bu huzurevi yatak sayılarından bahsedildi. Ya siz bizim sosyal hizmet anlayışımızı hiç anlamamışsınız. Biz bütün yaşları huzurevine alalım diye bir derdimiz yok. Biz o yaşlılarımızı, büyüklerimizi bulundukları sosyal çevrede yaşatalım derdindeyiz. Bunun için aktif yaşam merkezleri açtık. Eğer biraz inceleseydiniz görürdünüz. Sabahları evlerinden servis araçlarıyla alıyoruz. Akşama kadar bizim açtığımız bu merkezlerde kendi yaşıtlarıyla birlikte sosyal aktivitelere katılıyorlar. Yine yerine bırakıyoruz. Huzur evine alınan yaşlarımızın birçoğu maalesef hayatını ilk üç veya altı ay içinde kaybediyorlar. Eğer bunları daha teknik, hani yapıcı bir eleştiri yapmak için bunları araştırsaydınız, bunları daha iyi nasıl yapabiliriz, hep birlikte bunların üzerinde kafa yorsaydık eğer, bence sabahtan beri bizi izleyen aziz Türk milletine biraz daha faydamız olurdu diye düşünüyorum.
Şimdi bir de en çok eleştirilen e, şey var. Biz işte AK Parti iktidarından önce bir milyon vatandaşımız yardım alıyordu. Şimdi dört milyon. Doğru, tamamen doğru. Ben doksan dokuz yılında Sosyal Yardımlaşma Vakfı'nda işe başladığımda iki çeşit yardım vardı. Hiç unutmuyorum, bir elli lira nakit yardımı. Onu da alıp almayacağınız garanti değil. Sabah gelirsiniz, sıraya girersiniz, şansınız varsa dilekçe verebilirsiniz ve yine şanslıysanız üç ay sonra sıra gelir. Bunu bizzat yaşadım ve o tarihten bu tarihe çalışan mutlaka vardır sizlerin de etrafında bilir. Sorarsanız yalan olmadığını, yanlış olmadığını onlar da söyleyecektir. Şu anda kırk yedi çeşit yardım var. Yani güçlü Türkiye, kendi kaynaklarını kendisi değerlendiren Türkiye ve bu kaynakları da vatandaşıyla paylaşan bir Türkiye var. Bakın, vatandaşımızın eski bir arabası olurdu. Vergi borcu yüzünden vergi dairesinden düşüremezdi ve üzerine araç görünüyor diye yeşil kart alamazdı. Hastanelerde rehin kalırdı. Şimdi genel sağlık sigortası diye bir sistem var. Aracınız olabilir, kasko değerinin yüz yirmide biri alınır. Eviniz olabilir, iki yüz kırkta biri alınır. Yani evinizin, aracınızın veya sigortalı çalışmanızın bugün bu sosyal yardımlardan faydalanmanıza hiçbir engeli yok. Yani bu şu demek aslında, vatandaşların yaşam standartlarını yükselmek üzere bir çalışma yapılıyor. Yani bizim sadece eski anlamda işte fakirlik, fakirlik dediğinizde ya mutlaka var ama daha iyisini yapmak üzere çalışıyoruz hep beraber. Bu yeterli manasında anlatmıyorum bunu. Bunları da gerçekten iyi niyetle bilgilendirme amacıyla anlatıyorum. Her şeyi çözdük, her şey dört dörtlük demiyoruz zaten. Ama her geçen gün daha iyiye gidiyor ve yine hep birlikte daha iyisini yapmak üzere buradayız. Ya bugünkü e, genel kuruldaki görüşmeler adına ben bütün
Tamamlayın Sayın Öztürk.
bütün Türkiye halkından, bütün milletimizden bugünkü şu görüşmeler için ben bir de özür dilemek istiyorum. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu e, bakanlık yetkililerin, bakanlıkların bütçeleri hakkındaki konuşmaların seviyesinin bu kadar düşük olacağını ben yeni bir vekilim. İlk defa bütçe görüşmelerine katıldım. Yani hiç tahmin ettiğim bir şey değildi. Ya gerçekten ben kendi adıma ve milletim adına üzüldüm diyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.